Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Batman Arkham Asylum'un Türkçe yamasını yapacağız beraber. E, öncelikle şurada bir link vardı. Bu linki size ben atacağım. Link bu. Alta koyacağım bunu. Bu linkten <clears throat> Türkçe yamayı indirebilirsiniz buradan. İndirdikten sonra ben indirdim. Ee, indirilenlere gidelim. Burada. Hemen burada bir Excel şey exe var. Çalıştırıyoruz bunu. Agar çalışacak. Evet. Hemen ileri ileri. Burada benimki Steam'de. Sizinki neredeyse. Ha gayret bulacağım. Ya da şöyle yapayım. Steam'den özellikler, yerel dosyalar göz at diyoruz. Şurayı kopyalayıp şuraya yapıştırabiliriz. İleri başlat. Direkt başlıyor zaten. Batman'in kurulu olduğu yere atmak çok önemli. Ee, tabii şekilde kuruldu, bitti. Yamamız bu kadar arkadaşlar. Direkt çıkış ve bitiyor. Bunu da kapatalım. Bunu da kapatalım. Bir deneyelim beraber. Bakalım olmuş mu? Ben de ilk defa açacağım. Bakalım neler diyor. Ha gayret açılacak. Hadi oğlum.
Aynen böyle. Her şey Türkçe gördüğünüz gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu oyunu da bitiririz beraber inşallah. Bakalım başlayalım bir ara. Yapalım.